Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Niye böyle başladım? Enes Batur gibi başladım. Hiçbir fikrim yok. Ama gerisini Muhammed anlatır.
Değil mi? Evet, gerçekten çok özlemişim video çekmeyi. Kameranın önüne çıktım ve şu an cidden çok heyecanlıyım. Az önce mal gibi prova yapıyordum. Böyle ha, ne diyorsun sen ya falan diye hareketler <laughs> yaparak saçma sapan. Evet, hoş geldiniz yeni bir videomuzda. 6 ay sonra tam olarak yeniden video çekeceğiz. Evet, bugün çekeceğimiz videonun konseptinden biraz bahsedeyim. Bir tane soru, birkaç tane soru hazırladık. 10 tane soru hazırladık ve hepsini birkaç arkadaşımıza attık. Fazla arkadaşımıza atamadık çünkü video yarım saat 40 dakika falan uzayabilir. Ve o soruları arkadaşlarımız bizim için cevapladı. Bizim hakkımızda. İnşallah, bu arada şunu da söylemek istiyorum. İnşallah hepsi güzel şeyler değildir. Çünkü bu video tamamıyla yani bizi övün videosuna dönüyor. Başlayalım mı?
Hem öveceğiz hem gömüleceğiz.
Aynen öyle. <laughs> Başlıyoruz ama ilk olarak nasıl tanıştınız? Yok ya. Muhammed'le ilk olarak tanıştığınızda ne düşünmüştünüz diye bir sorumuz var. İlk sorumuz bu. Anacığım diye biri var. Anacığım kim? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Demiş ki bir an önce iyileşmesini.
Ne zaman ölüyordun lan?
Gerçekten mi ya? <laughs> Ya hayır, psikolojik olarak iyileşmesini dilemiş büyük ihtimalle.
Ha arkadaşlar hala iyileşmedi.
Hala yok, ben burayı geçiyorum. Demet demiş ki deli gibi bir şeydi. <laughs> Çok haklı bu arada. Gerçekten.
Ha bizim arkadaşlar arasında en delisi Muhammed'dir demek isterdim ama en delisi benim arkadaşlar yani.
Hala öyleyim. Ayşe yani Ayşe. Demiş ki bir fan grubunda tanışmıştık ve düşündüğüm ilk şey ne kadar efendi olduğuydu.
Kaç tane Ayşe tanıyorsun abi sen ya?
Kes. Çünkü gruptaki diğer sığırlar çok saygısızdı.
Ne kes?
Mami'nin konuşmaları, ses kayıtları vesaire ne kadar sıcakkanlı ve samimi olduğunu gösteriyordu. İyi ki Mami demiş. Evet, eskiden fan gruplarına falan katılıyordum ben. Çok çok kötüydüm yani.
Diğerleri odun, diğerleri odun.
Ergen.
Bu yontulmuş odun yani. Çok da bir farkı yok.
Evet, ben yontulmuştum. Ve Ayşe. Ay bilgisayarım düşmesin. İyi ki de sen. Cidden çok seviyorum Ayşe'yi ya.
Ya bu ne cringe'lik ya.
Ki cevap Dilara'dan gelmiş. Demiş ki Türk olduğunu düşündüm. <laughs> Gerçekten doğru bu arada. Dilara'yla biz ilk tanıştığımızda üniversite, artık Dilara'yı zaten tanıyorsunuz. Diğer videomda falan vardı. Ve kimse yani iki tane Türk vardı sınıfımda ve biri Dilara, bir de diğer başka bir arkadaş vardı.
Ha var.
Ve direkt ben gidip onlarla konuştum yani. Türkçe konuştuklarını duydum ve direkt onlarla konuştum. Aa sen de mi Türksün? Aa bizden başka kimse yok falan diye düşünmüşlerdi. O yüzden doğru. Diğer son cevap bendeki. Kocan. Kocam kim? Ve benim niye kocam olduğunu düşünüyor. Benim bir fikrim var. Kesin bu alttaki böyle bir şey yapmış olabilir diye düşünüyorum. Sendin değil mi o?
Ben şey
Demiş ki ilk görüşte aşk bizimki. <laughs>
ya şey yapıyorlar.
Tabii ki.
Şey, bu videoyu yayınladıktan sonra bizi shipliyorlar.
<laughs>
Böyle edit videoları yapıyorlar böyle.
Sakın he. Valla döverim. Her kim öyle bir şey yaparsa bir kaşık suda boğarım.
Biz kaşık suda boğal.
Evet. Benim cevaplarım bu kadardı ilk sorumuzdaki.
Evet. Evet. Şimdi benim birinci soruma gelen cevaplara bakacağız. İlk cevap veren kişi de Anonim adlı arkadaşımız. Acaba kim? Demiş ki
Ben kimseye anonim ol demedim çünkü.
ben dedim. Ne kadar salak bir çocuk bu ya dedim ilk görüşte. Evet.
Ya yani yanlış da dememiş <laughs> bence de.
İkinci kişi diyor ki bu çok anonim arkadaşımız, çok büyük bir anonim arkadaşımız Aponim <laughs> yapmış ha. Diyor ki Orhan ile 2017'de tanıştım. İlk tanıştığımızda kendi halinde sessiz sakin bir insandı ve ilk zamanlar sıcakkanlı gelmişti. Daha sonra kendi içine Oha!
Haklı mı?
Şeye döndü bu.
Haklı. Haklı abi.
Müge Anlı'ya döndü. İçine çekildi ve bize karşı olmasa da çevresine karşı soğuk durdu. Ama çok seviyoruz. Aslında arkadaşlar bir ara öyle oldum tamam da şimdi öyle değilim yani.
Yo, <laughs>
Şimdi öyle değilim. Bunu buradan netleştirelim.
Şu an evet.
Şimdi öyle değilim.
Şu an daha açıksın.
Daha iyiyim şu an.
Kısmen. Evet.
Evet. Ve bir arkadaşımız ismini vermiyorum.
Versene.
Mizahı var sanmıştım ya. Alfa isimli bir arkadaşımız. Mizahı var sanmıştım yazmış.
Oo, bu bayağı koydu yalnız. Sana bayağı mizahın yok diyor.
Ve ben iki sene mizah sayfası adminliği yaptım ve yönettim.
Yönetti. Ve mizahın olmadığını anlayınca da <laughs> bıraktı.
Yani üzdüm. Evet, Çimen Gözlü'nün Stalker'ı. Çimen Gözlü'nün Stalker'ı isimli arkadaşımız.
O kim lan?
Oha lan çok yakışıklı çocuk, acilen yürümem gerek demiş. Acaba kim?
Bir şey diyeceğim. İlk düşündü, ilk tanıdığında mı öyle düşünmüş yoksa hala mı öyle düşünüyor?
Acaba kim?
Bence bunu bir sorgula. Hı? Devam et.
Hı?
Al bu ya, hiçbir şey anlamıyor.
Bir arkadaşımız yazmış ki tanıştığımız ilk gün günün sabah tanıştığımız ilk gün sabahlamıştık. Aşırı sempatik, aşırı sempatik gelmişti.
<laughs> Çok mu mutlu oldu ya?
Ben niye böyle oldum ya?
Sevindin mi sen?
Aşırı sempatik gelmişti. Meğerse tam tersiymiş. Bunu yazan arkadaşı buradan sövüyorum. Kendisi biliyor kendini. O yüzden çok şey yapmıyorum.
Aleyküm selam kardeşim. <laughs>
Benim karım olduğunu iddia eden bir insan kocam olacağını hissetmişim yazmış. O biraz zor.
Ben buradan söyleyeyim.
Oo.
Buradan söyleyeyim.
Vay. <laughs> Eyvahlar olsun. Ne oldu? Şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soruyu ben okuyayım. Muhammed'i 3 kelimeyle anlatın.
Oo.
Anacığım demiş ki büyük ihtimal Gonca abladır diye düşünüyorum yani. Anam, ikinci anam o yani diye düşünüyorum ben.
Ha tamam o zaman.
Apo'nun annesi. Demiş ki 3 kelime yeter mi ki akıllı, samimi, dürüst demiş. Oy, bilgisayarım düşecek. Dur kalp yapacağım da.
Abo, abo.
Canımsın. Mami demiş ki saf, komik, aptal. Teşekkür ederim. Bu da bir şey. <laughs> Olsun.
Abo, kamera gitti.
Ne yapıyorsun oğlum lan? Demet demiş ki deli, sırdaş ve yıkık.
Devam.
Demet demiş ki deli, sırdaş ve yıkık.
Tamam, yıkık ben burada bir tane yıkık varsa o da benim yani.
Demet kadar beni iyi tanıyan biri yok galiba.
Bunu netleştirelim. Neyse geç.
Kes be. Kocam. <laughs> Oğlum benim kocam kim? Ama, oğlum niye kocan yapıyorsun lan? Tövbe. Neyse. Zeki, sinirli ve bahtsız demiş sevgili Orhan. Çok doğru. Mustafa. Mustafa demiş ki eğlenceli, konuşkan ve enerjik. Gerçekten yani Mustafa'dan da aynı <clears throat> vibe'ları aldım ben zaten. İkimiz de aynı gibi bir şeyiz. Nermin abla demiş ki samimi, sempatik ve özgüvenli. Çok teşekkür ederim. Çok güzel tanımlamışsınız beni. Orhan
Apo arkadaşımız, sevimli canım benim Apom. Zeki, filozof ve dürüst demiş. Aynen, filozofum, zekiyim, dürüstüm. Teşekkürler.
filozof olduğu doğru ama zeki oldu. Tamam evet devam edelim.
Kararlı, hayalperest ve nazik demiş. Güzel bir arkadaşım ama maalesef ben onun kocası oldum diye böyle oldu bilmiyorum.
Ne yalan mı? Yalan mı? Hayalperest değil misin? Gece.
Kocam konusunda böyle şey yapıyorum. Neyse.
Ne? <laughs> Gerizekalı. Evet. Üçüncü soruya geçiyoruz o zaman.
Evet.
Üçüncü soru Muhammed'in en sevdiğiniz ve en sevmediğiniz özelliği nedir? Anacığımın cevabı demiş ki ben domatesi çok severken onun tiksinmesi.
Ay. Bu %99 Gonca abladır yani.
Gerçekten kesin çünkü domatesli pizza yapmıştı ve ben domatesleri ayıklayıp yemiştim. <laughs> Gerçekten çok acınası bir durum.
Ya bir insan neden domates sevmez abi?
Çünkü neden olmasın?
Geç.
Demet demiş ki Çok iyi dert dinler ama susması gereken yerde susmuyor, deli ediyor beni. <laughs> Hayır, şimdi bu şöyle bir şey var.
Demet harika bir yorum, harika bir yorum.
Ya kes bak şimdi, susması gereken yerde diyor da ben ciddi manada çok dürüst davranıyorum bazı konularda ve dürüstlüğümü aslında susmam gereken yer diye belirlemiş bence. Çünkü daha yeni bir olay yaşandı. Neyse, sıkıntı yok. Teşekkür ederim Demet. Sağ ol. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Dilara demiş ki sevmediğim hiçbir özelliği yok. En sevdiğim özelliği de iyimser ve samimi olması. Sağ ol Dilara.
He Dilara'cığım he.
Vallahi bak sen beni ne güzel övüyorsun, kimse biliyor. <laughs> Kocam. Ya bunu yine kocam okudum ya. Allah'ım yarabbim. Demiş ki çabuk sinirlenir. Çok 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 iyi bir arkadaş. Ya teşekkür. Lan en sevmediğim senin özelliğin iyi arkadaş olmam mı? Mustafa demiş ki en sevdiğim özelliği onunla olduğum her an eğlenmek ve iyi vakit geçirmek. En sevmediğim özelliği ise sürekli her yere istinasız bir şekilde geç kalması.
Hiç görüşmediğimiz.
Mustafa'yla her buluşacağımız zaman ben geç kalıyordum. Da ben aradım, hadi çıkalım falan diye. Tamam ben şimdi çıkıyorum dedim. Ben çıktım falan diyorum. Sonra diyor ki kanka ben parktayım, sen neredesin diyor. Ben diyorum ki ben işte varmak üzereyim. Ben aslında hala evdeyim Apo'yla birlikte. <laughs> Daha çıkmadık bile. Hep bir 15-20 dakika geç kalıyordum. O yüzden özür dilerim Mustafa'cığım gerçekten. Teşekkür ederim. Orhan'ın cevaplarına geçelim artık.
Apo demiş ki Apo maşallah buraya ne doldurmuşsun gene ya. Apo bugün beni linçlemeye gelmiş. Biri olması, eğlenceli bir yapısını olması, ayrıca kendini her ortamda öne çıkarabilmesi, sevmediğim özellikleri soğuk davranması.
<laughs>
Ben sana soğuk davranmıyorum. Bilmişlik taslaması, ayrıca filozof gibi davranışlarının olması.
Evet.
Apo ya 4 sene geçti, adam hala aynı kafada.
Apo arkandayım kardeşim.
Bu video bitsin, Apo'yla kavga edeceğim.
Ne, yalan mı yani? Yalan mı söylüyor çocuk? Ha, doğru söylüyor.
Bu video bitsin, Apo'yla kavga edeceğim.
Doğru söylüyor ama.
Her şeyini çok seviyorum yazmış. Onu sevmeyen gerizekalı demiş.
Diyor ben sevmiyorum. Gerizekalı mı oldum şimdi ha?
Evet.
He? <laughs>
Evet.
Evet tamam duydum Allah'ım ne var?
En sevdiğim özelliği aramız ne kadar kötü olursa olsun ya da ruh hali kötü olsa bile benim moralim bozukken hepsi bir yana bırakıp beni teselli etmesi, moral vermesi. Sevmediğim özelliği ise bazen kararlılığa ihtiyaç duyuyor.
Kararlılığı kadar.
Kararlılığı, inatçılığı dönüyor.
Kararlılığı inatçılığa dönüyor.
Yani böyle bir şeyler.
Abi senin Türkçen niye bu kadar kötü lan bugün?
Ha. Abi ben Pelin yazmış, artık Pelin'in kocası olduğumu Pelin benim onun kocası olduğumu sanıyor Pelin.
Diyor ki her şeye karşı iyi yapıyor ama tavsiyelere de çıkıyor. Çünkü ben iyi tavsiye veririm. Ve bir şey gözüm tutmadıysa tutmaz.
Ve her zaman da haklı çıkıyor bu arada. Gerçekten. Ne diyorsa çıkıyor. Müneccim mi? Neyse. Evet. Şu anda diğer soruya geçiyoruz. Kaçıncı soru oldu artık ben bile bilmiyorum. Güzel.
Ben nasıl konuşuyorum?
Soru güzel. Muhammed'in en büyük hayali ne? <laughs> Anacığım demiş ki çok para. Doğru. Allah'ım para ver bana lütfen. Mami demiş ki yurt dışına taşınmak kesinlikle. Yani bu da aralarında var yani. Ve bu arada yakında öyle bir şey olma ihtimali var.
Evet.
İnşallah lütfen dua edin. Ayşe yani Ayşe demiş ki oyuncu olmak olabilir ya da Tokyo'da güzel bir iş ve yaşam. Bu arada kesinlikle yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Tokyo güzel şey.
Eğer buradan başka bir yerde yaşayacaksam ve hani istediğim bir yer olacaksa o da Tokyo olur yani. Çok seviyorum Japonya'yı. Neyse evet doğru. Oyuncu olmak olabilir. Oyuncu ben küçükken çok oyuncu olmak istiyordum. Böyle ciddi manada hani ortaokulda falan. Hatta Türkçeyi de bunun için öğrendim zaten.
Ben denedim bile yani.
Ama yok ben denemedim. Sen en azından denedin. Ben hiç denemedim yani. Şu anda da denemeyi de düşünmüyorum açıkçası ama doğru yani.
Ben de artık denemeyi düşünmüyorum.
Doğru. Mustafa demiş ki onu bilmem ama benle tanışarak en büyük hayallerinden birini gerçekleştirdi. Doğru. Gerçekten. Böyle hani sadece internetten görüştüğüm insanlarla tanışmak benim hayallerimin gerçekleşmesinin bir kısmı diyebilirim yani kesinlikle.
Abo! Ama benimle görüşüp tanışamadı yani. Şimdi arkadaşlar benim cevaplarımın %90'ı %100 yurt dışı ile alakalı bir şey.
Benim de.
Yani <laughs> Muhammed'le aynıdır. Bakalım. Apo demiş ki iyi bir mühendis olmak ve Türkiye'de yaşamak. Öyle bir hayalim yok. Türkiye'de yaşamak yani yaşarım ne bileyim yani.
Öyle bir hayal mi olur lan? Herkes oradan kaçmaya çalışıyor, biz gideceğiz. Düşünsene.
Muhammed Yeni Zelanda'ya taşınmak demiş. YouTube'da milyonları görmek ve Muhammed'le buluşmak. Muhammed'le buluşmayı Yeni Zelanda'yla YouTube'da milyonların arasına koyuyorum. Çünkü milyona ulaşmasak da olur. Esas bu hıyarla beraber olmam.
Ya ama ben utandım ki şimdi ama. Gerçekten utandım bak. Ya.
Niye? Deli ya.
<laughs> Bu arada gerçekten benim de en büyük hayallerimden biridir.
Demet benimle evlenmek yazmış. Umarım hayırlı bir kısmette evlenirsin Demet.
Oğlum bir anda çok su içtim lan.
Buradan mesajım.
Evet. Kızım sen kimle evleneceksin zaten?
Bol mi? Ve son olarak Superman olmak. Evet, ilginç bir cevap. Ama gerçek yazmış.
Sen osurdun mu?
Ne bileyim ben. Benim böyle bir hayalim yok.
<laughs> Sen osurdun mu sen?
Sen osurdun.
Kanka ses geldi sana. Bırt diye ses geldi.
Sen osurdun lan.
Osurmadım.
3, 2, ya alçak push.
Sen osurdun. <laughs> Ahlaksız adam. Şimdi son sorumuzla, evet son sorumuza devam edelim.
Son soruya geldik.
Muhammed'e ne söylemek isterdiniz?
<laughs> Bunu okusam mı? Demet demiş ki ona bir aralar aşıktım, biliyor zaten.
Oku.
Allah bela.
Ben de yeni öğreniyorum şu an yani. Arkada şey lise dizisine döndük ya.
Kızardım. Kızardım, utandım. Abdullah demiş ki Muhammed olmasaydı belki bu kadar güvenebileceğim, ailemi, canımı emanet edebileceğim kimse olmazdı.
Bunu kes be.
İyi ki var. Sen de iyi ki varsın canım benim.
Vay ibne va.
Ne? Dilara demiş ki vallahi yok şu anda her şeyi söylüyorum yüzüne <laughs> falan demiş. Doğru, Dilara'yla zaten sürekli görüştüğüm için.
İşte Dilara gibi olacaksın.
Mustafa demiş ki dedikodusunu yaptığımız insanlara onlar hakkında konuşmuyormuşuz gibi davranmayı kes. Ama ne yapayım?
Haba.
Yani dedikodu değil mi bu? Orhan'dan devam edelim ve bitirelim.
Tamam. Apo demiş ki Orhan ile bir rock konserine gidip Türkçe rock söylemek isterdim.
Ha, telefon düşüyor. Rock.
Rock, rock, tamam, sorry.
Rock konserine <laughs> gidelim mi?
Rock and roll never dies.
Orhan
Ya Alfa yazmış ki hepsi boşluktan ibaret. Bana hep söyler bunu bu arada. Yani yine söyledi. Niye alaka?
haklı.
Tam bu sensin. 10'da 10 bir insansın, sadece hayatını aşırı negatiften arındırman gerek. Aynı zamanda da biraz kendine güvenmen lazım. Hayatında tüm negatiflikler senden çıkmıyor. Bunu unutma. Biliyorum canım benim. Vallahi biliyorum ama yani
Yo, bilsem böyle olmazdım bence.
biliyorum ama işte bu işin ilacını bulamadım.
Uygulamıyor.
Benim karım olmaya çalışan kadın demiş ki benimle evlenir misin? Şu an öyle bir düşüncem yok Pelin'cim.
Demet beni bırakmış sana sarmış şu an.
Evet yani Muhammed'e aşık olduktan sonra gelmişim bana yürüyorsun böyle, ne bileyim yani.
<laughs> Değil mi? Evet, videomuzda bu kadardı.
Yani
Gerçekten geri döndüğümüz için çok mutluyuz. İnşallah tekrar yani video atmaya devam ederiz. Ayrıca size şunu da belirtmek istiyorum. Kanalın ismini değiştirmeyi düşünüyoruz. Bu arada bize çok da hitap eden bir şey olmadığı için yani tam iyi bir isim olmadığını düşünüyoruz. Aklımızda da birkaç fikir var, birkaç isim var ama sizden de bir şeyler duymak istiyoruz. Yani zaten büyük ihtimalle bir fikriniz vardır diye düşünüyorum. O yüzden hani düşündüklerinizi yoruma yazarsınız. Çok seviniriz. Bize de bir fikir vermiş olursunuz. Evet.
evet, bu arada bu videodan sonra bazı arkadaşlarımızla arkadaşlığımızı yeniden gözden geçireceğiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kesmeyi, evet. Ve kesmeyi düşünüyorum. Ben öyle şahsen.
Pelin'le uzun bir konuşma yapmamız gerek her ikimizin de.
Grup açıp konuşalım birlikte bence. Yoksa olmayacak. Böyle olmaz.
Evet.
Evet. Kendine gel.
Bir de Apo'yla uzun uzun konuşmam gerek.
Evet, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Bundan sonra da daha iyi videolar gelmeye devam edecek. Eski videolarımızın tarzında, çıtırlığında videolar da gelecek. Yeni şeyler de deneyeceğiz.
Eskidenden daha iyi bir kalitede videolar üretmeye çalışacağız. İnşallah başarabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. <laughs>